Şimdi öncelikle şunu ifade edelim ki Selam'ın doğduğu günde ortaya çıktığı ifade edilen bir olağanüstü şeylerin de habercisi olduğu görüşünü de ortaya çıkan bir günü müjdelediği için bazı insanlar evlerini süsler ve o evlerin bahçelerini, avlularını, balkonlarını kandillerle aydınlatırlar. Maksat ve gaye o günün güzelliğini, o günün şenliğini ifade etmektir. Belki Allahu Teala Azze ve Celle de İsa Mesih Aleyhisselam'ı ya da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gelişini müjdelemek ve o günün bir şenlik, o günün bir güzellik olduğunu ifade ettirmek maksadıyla yıldızlara emredip oradan geçişini sağlamıştır. Belki bu sadece onlara has bir meseledir. Bu yönüyle bundan sonra geçecek olan kuyruklu yıldızların tamamen bir tabiat olayı olması hasebiyle önemli bir şey beklentisine girilmesinin yanlış olacağını ifade edebiliriz. Aynı şekilde doğrudur da diyebiliriz. Yani günümüzde bir kuyruklu yıldız çıktığı zaman olağanüstü bir şey mi meydana gelecek? Olabilir diyebiliriz. Keza bazı rivayetlerde Mehdi Aleyhisselam'ın da doğumunda böylesi bir kuyruklu yıldızın ortaya çıkacağı ifade edilir. Veyahut Mehdiyetini ilanında. Yani bunlar mümkün olan şeylerdir ama burada gaye kuyruklu yıldız değildir. Gaye Allah'tır. Allahu Teala kendisi için önemli hissettirdiği bazı şeylerde kainatı istediğine göre dizayn ettirebilir. Ama burada önemli olan kuyruklu yıldız değil Muhammed Aleyhisselam. Bu yüzden kesinlikle burç, yıldız, gezegen, şu bu olayına girmeyecek Müslüman. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin oğlu İbrahim vefat ettiğinde Mekke'deki, Medine'deki Yahudiler sevinmişlerdi. Hatta kendi aralarında bir dedikodu çıkarmışlardı. Bakınız Mekke'de çocukları doğdu, erkek oğulları Kasım, Abdullah öldüler. Medine'de de bir oğlu doğdu, o da öldü. Yani Muhammed zürriyetsizdir. Davasını takip edecek bir evladı bile yok. Bir erkek evladı bile yok diye haşa Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin arkasında bir dedikodu çıkardılar ve bunu bir eğlence, gönüllerini sevindirecek bir mesele haline getirdiler. Tabi sahabe-i kiram bunu duyduğu zaman üzülüyor. Sahabenin zoruna gidiyor. İşin hikmeti o günde güneş tutuluyor. Sahabe de bunu fırsat buluyor. Ey kafirler topluluğu, bakınız Allah Resulü'nün cenazesinin, taziyesinin, yasının hürmetine güneş dahi yüzünü kapattı diye onlara cevap veriyorlar. Resulullah bunu duyunca hemen sahabileri mescide topluyor ve hutbeye çıkıyor. Hutbe irade ediyor. Güneş ve ay Allah'ın yarattıkları birer mahlukturlar ve kendi vazifelerini yaparlar. Onun emrine musahhar olmuşlardır. Kendi vazifelerinin dışında ne birileri için doğar ne de birileri için batmazlar. Onlar sadece Allah'ın kendilerine verdiği görevi yerine getirir. Yani kainata bu gözle bakmak lazım. Çok böyle sansasyonel, çok böyle e, e, masalsı, destansı işi böyle mistik bir hale getirmemek. Yani ayağı yere basan, somutsal hareket eden bireyler olmamız lazım. E, maddeye mana yani olmasının dışında bir mana yüklersek e, ona uluhiyet atfedecek noktaya kadar varırız. Estaizu billah. Bundan ötürü dikkat etmek lazım. Vesselam.
Allah razı olsun hocam. Hocam, Yahudilerin Peygamber Efendimiz'e iman etmemesinin sebebi nedir?
Evet. Bir yıldız doğuyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğumunda Hasan bin Sabit var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şairidir. Çok da güzel şiir yazar. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu çok güzel değerlendirir. Yani bu Hasan bin Sabit e, pek dövüşmekten hoşlanmayan, yani hoşlanmayan derken tabiatına aykırı bir mesele. E, hatta sahabe efendilerimiz bu konuda belki Hasan Efendimiz'i biraz e, eleştiriyor olabilirler. E, ve Hasan Efendimiz bu noktada az bir şey gönül burukluğu yaşadığı zaman Resulullah hemen Hasan bin Sabit Efendimiz'i destekliyor. Onun kalemi belki on tane siz, e, sizin gibi on tane erkeğe bedeldir. Niye? Çünkü kalemin kuvvetini, şiirin kuvvetini Resulullah orada ortaya koyuyor. Hani demek ki neymiş? Şiir yazmak, şair olmak da günah bir şey değil. Yazdığın şeylere bağlı. Ne yazdığına bağlı. Yani yazdığın şeyler İslam'a ve insanlara hizmet edecek. İnsanların şehvetine, insanların e, namahreme e, iştahlarını arttırmayacak. Bilakis insanlara fayda sağlayacak. Mesela bu noktada Necip Fazıl muazzam şiir yazıyor. Yani onun Çile adlı bir kitabı var ve Çile'yi okuyan herkes Allah sevgisini, Resulullah sevgisini, dünyadaki gönderiliş gayesini çok güzel anlıyor. Ve bu Çile kitabı Avrupa'da da çok ciddi ödüller alıyor. Ee, başka mesela bir şair Mehmet Akif Ersoy rahimahullah, Safahat. Mesela o da bir şiir kitabıdır ama şiir ne şiir? Yani şair dediğimiz zaman öyle suya, ağaca, e, insanları boşa sevk edecek, bo- zamanlarını boş harcatacak ya da onların duygularını namahreme aktaracak şeklinde şiirler değil. İnsanlığa hizmet edecek şiirler. Bundan ötürü şiir yazmak caizdir ama yazacağın şiir Allah'ın ve Resulünün yoluna hizmet edecek, insanlara fayda sağlayacak türden şiirler olması lazım. Ne güzel divan şairlerimiz var, neler yazmışlar ne. Şimdiler iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Kulaklarına küpe takıyorlar, burunlarına bir, bir şey takıyorlar. Yaslandım ağaca, ağaç arkamdaydı. Altımda toprak vardı, toprak da altımdaydı. Şeklinde şiir yazıyorlar işte. Ve kendilerini şair diye tanıtıyorlar ama o eski E, muharrirler, kalemşörler yazdıkları her kelimede bir mana var, bir ahenk var, bir anlam var, bir bu'ud, bir derinlik var, bir hikmet var. Şiir öyle yazılır. Efendime söyleyeyim, bu Hasan Efendimiz şairdi ve çok güzel şiirler yazardı. Resulullah Efendimiz de onu destekliyor. Hasan bin Sabit e, ya Resulallah diyor. Daha sonra Resulullah peygamber oluyor ve e, sahabilerle oturuyorlar. Ya Resulallah diyor, ben sekiz yaşındaydım. Bu sekiz yaşındayken Medine'deydim. Hasan bin Sabit Medine'lidir. Ben Medine'deydim ve bir çocuktum. Vakit geceydi. Yahudi bilginlerden bir tanesi gece vakti dışarı attı, attı kendini ve deli gibi bağırmaya başladı. Bir kuyruklu yıldız çıkmıştı ve o bağırıyordu. Bu Ahmet'in yıldızı, bu Tevrat'ta ismi geçen son peygamberin yıldızı diye Medine sokaklarında bağırıyordu. Keza e, Allah-u Teala ayet-i kerimede Yahudi ve Hristiyanlar için şöyle bir ifade kullanıyor. Onlar onu, yani Muhammed Aleyhisselam'ı kendi öz evlatları gibi tanırlar. Yani Allah-u Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın özelliklerini o kadar çok Tevrat ve İncil'de beyan etmiş ki onlar Resulullah'ı çok iyi tanıyorlar. Keza başka bir rivayet var. Yahudi tüccarlarından bir tanesi o vakit Mekke'de. Ticaret maksadıyla geldiğini söyleyen var veyahut kuyruklu yıldızı takip ettiği için Mekke'den geçtiğini söyleyen var. Onu bilmiyoruz. Ama o kuyruklu yıldızın Mekke'nin tepesinde doğuşunu gören o kimse şöyle diyor. Ey Kureyşliler ve ey Mekkeliler, bu gece sizden birinizin çocuğu doğdu mu? Onlar bilmiyoruz der. Gidin bakın. Eğer sizden birinizin bu gece bir erkek çocuğu doğmuşsa ona müjdeler olsun. O Tevrat'ta ve İncil'de adı anılan son peygamberdir. Ve onun iki kürek kemiği arasında, yani sırtında iki çizginde bir tüy, bir kıl olacaktır. İki çizgi şeklinde. Bu onun alametidir. Ve o iki günde süt içmeyecek. İfrit adında bir cin onun ağzına, yani onun ağzına parmağını sokacak ve iki gün süt içmesine müsaade etmeyecek. Bakın, eğer bu gece bir çocuk doğduysa ve iki gün boyunca da süt içmediyse o Tevrat'ta ve İncil'de ismi geçen son peygamberdir, bunu biliniz. Hatta diyor olayın sabahında bunu aldılar, bu tüccarı Amine annemizin evine götürdüler. Diyor o Resulullah'ın bebeklik halini, doğduğu anı görünce diyor ee, o anın şeyinden, heyecanından düşüp bayıldı. Düşüp bayıldı. Bundan ötürü onlar Resulullah'ın geleceğini biliyorlar. Hatta Medine'deki Yahudiler, Beni Kureyza, Beni Kaynuka, Beni Nadır, Medine'deki Yahudiler, Arapları, Medine'deki Arapları ve Hristiyanları şöyle korkuturlardı bazen. Siz göreceksiniz. Son peygamber bizim neslimizden gelecek. O son peygamber bizim neslimizden geldiği zaman tıpkı Davud Aleyhisselam, tıpkı Süleyman Aleyhisselam zamanında olduğu gibi bir hükümranlık koyacağız, kuracağız. Bir devlet kuracağız Ve o gün sizi bu yaptıklarınızdan ötürü pişman edeceğiz diye onları, Arapları tehdit eder. Ve onların içerisinde son peygamber bizden gelecek gibisinden bir üstünlük gösterirler. Çünkü Musa, İsa, Yahya, Zekeriya, Yakup, Süleyman, Davud gibi peygamberler hep onların içerisinden gelmişler. Ve bundan ötürü kendilerini kutsal ırk olarak görüyorlar. Ama gün geldi, Abdullah'ın yetimi son peygamber olarak seçildi. Aleyhisselam. O zaman bunu çekemedi, çekemedi, kıskandılar. Niye? Çünkü onlar kendilerinden böyle bir şey bekliyorlardı. Şimdi ırkçılık haramdır ve çok kötü bir şeydir. Ama bundan daha kötüsü nedir biliyor musunuz? Din ırkçılığı yapmak. <clears throat> Bu nasıldır? Onlar diyorlar ki Yahudi olan, bu dine tabi olan yani kutsal ırktır, kutsal nesildir ve bunun dışındaki, bu dinin dışındaki herkes bu dine tabi olan kimselere hizmet etmek için yaratılmış. Peki nasıl mensup oluruz bu dine? Olamazsın. Yahudi doğarsın, Yahudi olamazsın. Belki misyoner olursun. Yani Yahudilere hizmet eden biri olursun. Ama Yahudi olamazsın. Yahudi olman için Yahudi bir anneden doğmuş olman. Yani bu tamamen Tanrı'nın seçeceği bir mesele. Kendi iradenle bu dini seçemezsin sen. Tanrı seni seçecek. Nasıl bir dindir? Tanrı seni seçecek o dine tabi olabilmen için. Yani Tanrı senin o dine hür iradenle girmene bile müsaade etmeyecek. Bu nasıl ayrıcalıklı bir imtihan? İşte onlar böyle bir dine tabi. Ve onların inancına göre diğer yaratılan insanların tümü onlara hizmet etmek için doğmuş. Yani çok özür dilerim. Kızlarına istediği gibi istediklerini yapabilirler. Günah değil. Erkeklerine istediklerini yapabilirler. Günah değil. Yani sizden herhangi birinizi öldürmeleri onlar için günah değil. Sizin hayvanlarınızı katletmeleri günah değil. Ağaçlarınızı kesmeleri, otlarınızı budamaları, ekinlerinizi talan edip yakmaları günah değil. Onların tabi olduğu inanışa göre, yani kendi elleriyle yazıp çizdikleri inanışa göre kendilerinin dışındaki diğer bütün varlıklar, <clears throat> insanlar ve hayvanlar birer hayvan hükmündedirler. Birer hizmetkar hükmündedirler ve kendilerine hizmet etmek için yaratılmış. Bundan ötürü her türlü diğer insanların etinden, sütünden, organlarından, derisinden sabun yapmak kaydıyla derisinden faydalanabilirler. Yani hatta duyduk, çok böyle tuhafımıza gitmişti. E, ne kadar doğrudur bilmiyorum ama doğru olduğunu söyleyen Müslümanlar var. Hacı Şakir adındaki sabun bile kendi dinlerine çokça muhalefet eden Hacı Şakir adındaki bir zat varmış. Onu öldürüyorlar. İntikam almak için derisini sabun yapıyorlar ve sabunun üzerine Hacı Şakir mührünü basıyor ve Müslümanlara satıyor. Müslümanlar da sabunun markası Hacı Şakir diye Hacı Şakir diye çokça o sabundan alıyor. Halbuki o firma bile onlara ait. Ve o sabunun ilk çıkış noktası Hacı Şakir adındaki bir kimsenin derisinin sabuna dönüştürülmüş hali. Yani onlar Böylesi bir dine tabidirler. Bundan ötürü Resulullah'ı kabul etmiyorlar. Çünkü yeni gelen peygamber onlardan olmadığından ötürü onların menfaatinin aleyhine şeyler söyleyebilir. Bu yüzden kendi menfaatlerine, kendi menfaatlerini terk etmektense o peygamberi ikna etmek daha çok işlerine geliyor. Onların itikadı budur. Hak bizden yanaysa haklıdır. Hak bizden yana değilse haklı dahi olsa haksızdır. Tekrar söylüyorum. Yahudilerin itikadına göre hak ve hakikat onlardan yanaysa haklıdır. Ama eğer bir doğru, bir hakikat, doğru ve hakikat bile olsa onlardan yana değilse, onların aleyhine ise o zaman o doğru ve hakikat aslında doğru ve hakikat bile olsa işin aslı itibariyle doğru değildir, hakikat değil. Onlar sadece kendilerine çevrilmiş olan şeyleri doğru kabul ederler. Onların aleyhine olan her şey onların gözünde yanlıştır. Velev ki bu bir peygamber bile olsa. Bu yüzden şu anda Filistin'imize o kadar zulmediyorlar. Kendilerine atılan iki tane havai fişeğe karşı binlerce roket fırlatabiliyor. Bir çocuğun bir ağaçtan yapmış olduğu bir e, sapana karşı uzaktan güdümlü bir füzeyle o çocuğu imha etmeyi hak sayabiliyorlar. Elinde silah varmış. on üç yaşındaki, on iki yaşındaki bir çocuk kuş avlamak için ya da oynamak için bir sapan yapsa o çocuk öldürülmeyi hak ediyor. Böyle bir vahşi inanca sahip. Ve bu vahşi inanç haşa Musa Aleyhisselam'ın getirdiği Tevrat değildir. Kendi elleriyle tahrif ettikleri dindir. Bundan ötürü hiçbir zaman Allah Resulü'nü kabul etmeyecekler ve Allah Resulü'nün olduğu dönemden ahirete kadar İslam'a karşı düşmanlıkları devam edecek. Bizim bazı omurgasız diye tabir edeceğimiz, ahmak diye nitelendirebileceğimiz bazı Müslüman kardeşlerimiz var. Ya sizin onlara karşı kininiz nedir, öfkeniz nedir? Onlar da insan. Bre, ahmak. Senin Allah'ın ayet-i kerimede beyan eder der ki onlar sizin dostunuz olmazlar. Olmazlar. Ben biliyorum diyor. Ben yaratmışım. Ben onların işlerini biliyorum. Ben ebedi biliyorum, ben ezeli biliyorum. Ben senin doğmadığın öncesini, sen daha doğmadan senden önceki tarihi de biliyorum. Sen öldükten sonra gerçekleşecek olan tarihi de biliyorum. Ben bütün zamanlara, evveliyatına ve ahirine hakimim. Ben biliyorum malımı. İman etmeyecekler. Ve size muhabbet beslemeyecekler. Ben biliyorum. Ben zamanüstü bir varlığım. Zamanüstü bir varlık olmam hasebiyle onların son Adem'e kadar yapıp ettiklerini gördüm ve görüyorum. Bundan ötürü Kur'an'a yazdım, dedim ki bakın bunlar sizin Rabbinize ebeden düşmanlık besleyecek. Ve Rabbinize olan düşmanlıklarından ötürü sizi de düşman bilecekler. Bu yüzden onları dost edinmeyin.
Diye Allah'ımız kitabına yazıyor. İşte bazı ahmak Müslüman kardeşlerimiz, ya neymiş onlar da insanlar, niye onlara düşmanlık yapıyormuşuz? Biz düşmanlık yapmıyoruz. Sadece gardımızı alıyoruz. Hiçbir dine tabi olan kimseye karşı düşmanlığımız yoktur. Bilakis biz onlara karşı tebliğden yana, nasihatten yanayız. Ve onlar bizim aleyhimize olmadıkları sürece onların hayat, yaşama, ibadet gibi haklarına ellerinden almayız, alamayız. Bunu dinimiz emretmez. Fakat onlar haklı haksız fark etmeksizin fırsatlarını yakaladıkları an kanlarını, kanlarımızı kendilerine helal bilirler. Namuslarımızı kendilerine helal bilirler. Mallarımızı kendilerine helal bilirler. Bebeklerimizi, çocuklarımızı bile kendilerine helal bilirler. Ve bu helal bildikleri şeyin adına da din derler. Bundan ötürüdür ki İslam'ın kurulduğu andan son dünyanın sonuna kadar Yahudiler İslam'ın aleyhine çalışacak. Medine'de Resulullah'ın aleyhineydiler. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Uhud Harbi'ne gittiği zaman arkadan Resulullah'ın aleyhine çalıştılar. Bedir Harbi'nde, şey Hendek Harbi'nde Resulullah aleyhissalatu vesselam ve ashab-ı kiram düşmanla kendi aralarında yegane hat olan bir hendek olmasına rağmen, aradaki çok ciddi güç farklılığı olmasına rağmen çok ciddi bir manada mücadele ederken onlar arkadan müşriklerle ittifak edip Müslümanların aleyhine çalıştılar. Hayber'e sürdü Resulullah onları, onları bitirebilirdi orada. Çünkü Medine vesikasına ihanet ettiler. Medine vesikasına ihanet ettiler. Medine vesikasında Resulullah onlarla anlaşma yaptı ve dedi ki kendi içimizde barışık halde yaşayacağız. Ve Medine'ye dışarıdan bir düşman dahil olduğu zaman, taarruz ettiği zaman hep beraber savunacağız. Bunlar da o Medine sözleşmesini imzaladılar. Tamam dediler. Fakat iş Hendek Harbi'ne geldiği zaman bırakın Resulullah'la beraber Medine'yi muhafaza etmeyi, Medine muhasarasında Resulullah'la beraber çalışmayı, çatışmayı, onlar Resulullah'ın ve Müslümanların arkasından dolanıp müşriklere destek verdi. Buna ihanet, bu sözleşmeye ihanet ettikleri için hem kendi dinlerinde hem de bizim dinimizde belki de imha etmeleri de söz konusuydu. Ama Resulullah merhamet etti, onları sürdü. Fakat Hayber'de yine fitne alevlerini coşturdular. Müslümanların içerisine fitne düşürmek için yine müşrikleri Müslümanlara karşı örgütleme gayreti. Bundan sonraki adım ise Roma ile ittifakları oldu. Çok ciddi manada alttan çalıştılar. Roma'nın İslam devletlerini ve Müslümanları imha etmeyi çok ciddi manada bir iş bildiler. Fakat muzaffer olamadı. Tarihten bu yana onların göz koyduğu yegane varlık Müslümanlardır. Çünkü Hristiyanlarla bir alıp veremedikleri yok. Her halükarda Hristiyanları ve Hristiyanlık dinine tabi olanları ve onların mensubu oldukları devletleri kendi tekellerine almışlar zaten. Kendi istedikleri gibi gidiyorlar.
Bugün Amerika'da Hristiyanların papalığın değil onların sözü geçiyor. İngiltere'de dahi onların sözü geçiyor. Yarın öbür gün belki Çin'de ve Japonya'da dahi oluşacak bir süper güçte onların sözü geçecek. Ve korona dahi bütün dükkanların yarı fiyatına satın almalarına vesile oldu onlar için. Her ne hikmetse korona baş gösterdiği zaman o koronanın baş gösterdiği devlette dükkan, mağaza, iş yerlerinin fiyatları yarı yarıya indi, belki yok noktasına geldi. Ve bunun sayesinde onlar gidip oraların hepsini satın aldı. Her ne hikmetse. Ve bugün ciddi manada bir sermaye göçünü oraya transfer etti. Ve onları da iyi yönetirler. Ama Müslümanları yönetemeyeceklerini biliyorlar. Çünkü Müslümanlar onların kendi dinlerini tahrif ettiklerini iyi biliyor. Bundan ötürü Müslümanlarla hiçbir alıp veremeyecekleri olacak. Her zaman. Hiçbir zaman Müslümanlarla iyi geçinmeyi düşünmeyecekler. Her zaman Müslümanların aleyhine olacak. Bu yüzden Müslüman iyi bilsin. Yeryüzünde en büyük düşmanları Yahudiler. Ve ona göre çalışsınlar, ona göre gayret etsinler, ona göre akıllıca hareket etsin. Şu telefonlarınıza sahip çıksınlar. Yarın öbür gün eğer bir gelecek bir istikbal vaat etmeyi düşünüyorsanız sizi şantajla, sizi parayla, sizi makamla satın alacak. Evvela kendi elleriyle sizi bir makama getirecekler. Sonra o makamda sizi şantajla kendi işlerinize hizmet ettirecek. Açık vermeyiniz. Çok Müslümanca hareket edin. Zaten İslam'a göre hareket ederseniz onlara açık vermezsiniz. Ama İslam'a göre hareket etmezseniz bir yerden sonra siz de açık verir, onların tuzağına düşersiniz. Yahudilere karşı alacağınız en büyük gard Müslüman olmak. Müslüman olmayı becerirseniz onlar sizinle baş eder. Mesela. <clears throat> Yeter.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık hocam. Allah razı olsun. Hocam, Hazreti Peygamber'den önce gerçekleşen diğer mucizelerden söz eder misiniz?
Şimdi dedik ki Muhammed'in yıldızı diye bir tarif var aleyhissalatü vesselam ve bu elimizde olan en sahih kaynak. Onun dışındaki kaynaklar mesela Save Gölü kurudu diye bir rivayet var. Bu gerçek midir değil midir bilmiyoruz. Ama baktığımız zaman manen de gerçektir. Niye? Çünkü onlar o gölü şifalı biliyorlardı. Yani o göle uluhiyet atfetmişlerdi. O gölün suyunu içen, o gölden yıkanan, o gölden su götüren evine vesaire o göle resmen ilahlık atfetmişler. Yani sahte bir uluhiyet atfettikleri o gölü Kur'an'ın bitmek ve tükenmek bilmeyen hakikat şelalesi kuruttu. Kisra'nın burçları vardı. Çatladı deniliyor.
Elimizde net bir kaynak yok. Ama manen doğru mudur? Evet doğrudur. Çünkü gü-, e, kuvveti Muhammedi aleyhissalatu vesselam doğduğu gün Allah Resulü aleyhisselam o kuvveti Muhammedi Kisra'nın o zamanlara <clears throat> ve zeminlere hükmeden gücünün temsili olan burçlarını titretti. Keza gün gelecek, İslam orduları orayı fethedecek ve orayı Darül İslam kılacak. Manen gerçek midir? Evet gerçek. Kabe'deki putlar yüzüstü düştü. Doğru mudur, değil midir? Elimizde net bir bilgi yok. Ama hakikatte öyle midir? Evet öyledir. Onların inandıkları ve taptıkları ve tapındıkları başı dik hurafe putlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikatvari doğuşuyla zail olmaya, batmaya, yok olmaya mahkum oldu. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ. Ve bundan ötürü Kabe'nin putları başı dik olsalar bile Resulullah'ın doğuşunda başları toprağa gömüldü. İşin hakikati budur. Ve gerçekten de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'den topladığı İslam ordularıyla Mekke-i Mükerreme'ye hicret edecek, sefer düzenleyecek ve Mekke-i Mükerreme'yi o pis, lain putlardan temizleyecek ve hak geldi, batıl zail oldu ve batıl zail olmaya, yok olmaya mahkumdur diyecek. Bundan ötürü Resulullah'ın doğumuyla putlar yüzüstü düştü mü? Hayır düşmedi, yerin dibine girdi. Vesselam.